Merhaba dostlar, bugün Brawl Stars test oynayacağız. World Wall'dan açtık. Bakalım soruları bilebilecek miyiz?
Ee, Edgar.
Evet, bu karakterin ismi ne dedi? Tabii ki de bu Edgar.
Ben de onu tıklayacağım.
Evet, şimdi sonraki soruya geçiyoruz.
Ben de sonrakine geç.
Brawl Stars oyununu kim yaptı? Türkler mi yaptı? Hayır, tabii ki de Supercell yaptı.
Ben de Süper
Tamam, geçelim. En güçlü karakter hangisi? Oo, ama bu biraz kişisel soru.
Edgar. Edgar'a bas.
Ben de Edgar'a basacağım.
Bak dedim.
Oo, doğru çıktı.
Yes be. E, en sevdiğim karakter.
Nerflenen karakter hangisi? Ee, bunu bilmiyorum. Leon diyeceğim.
Kes.
Aa, doğru çıktı.
Leon.
Tamam. Edgar'ın skin'i var mı? Tabii ki de var. Bir ne? Edgar'ın skin'i var mı diyor. Yok dedi ama şu ana göre var. Tamam. Bunu şöyle kazandık.
Aa, bende de o çıktı.
Şöyle çıkalım bundan.
Buna mı bas?
Şimdi ee,
Bu sadece beş.
evet. Başlat dedim. Evet, bu hangi karakter? Tabii ki de Sandy. Sandy. Tamam, bunu yaptık. Şimdi bakalım ne geliyor bu sefer. Geçti. Oo, Squeak. Squeak. Up. Ik. Tamam, yazdık. Squeak diye yazılıyor. Nani. Nani. Nani'yi de yaptık. Süper. Piper. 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 Tamam, şimdi geçiyoruz. El Primo. Şöyle Pri Primo yok, böyle değil değil mi? Ah, yanlış yaptık. Primo, ha tamam. Bunu da yaptık. Bakalım. Hmm, Game kutusu diye çıktı. Mega Mega kutu. Tamam, şimdi ne geliyor? Jackie. Jackie. Evet. İki soru kaldı. Geçelim bunu. Brawl Pass. Zaten burada da yazıyor ikonda. Brawl Pass. Pass. Güzel.
Brock.
Oo, yoktu mu bu?
Brock. Ve bununla geçtik. bir dakika kırk sekiz saniye. Güzel. Skor tablosu. Vay, on dokuz saniyede yapmışlar.
Buna bakalım.
Şöyle çıkalım.
Çevirelim bu çarkı bakalım. <laughs>
Neyse. Evet. Brawl Stars Quiz Show. Bakalım bu nasılmış. Şöyle büyütelim ekranı. Hazır olun.
Hemen çarkları istiyorum.
Tamam. E, hangisi eski karakter resmi? Bakalım. Buradan Colt, Colt en eski resmi bu Colt'un.
El Primo.
Tabii ki. Güzel. Soru sayısı azmış biraz. Hangisi efsane karakterdir? Efsanevi karakter diyor. Buradan Leon efsanevi karakter. Güzel. Puanımızı aldık. Şimdi hazır olun diye tekrar. Brawl Stars nasıl bir oyundur? Mükemmel bir oyundur.
Oo, mükemmelmiş.
Evet.
Ne soruyor burada?
Bir şey sormuyor. Sen oraya basacaksın. Tamam. Bonus round. Buradan da herhalde puan seçeceğiz. Aynen. Şimdi iki yüz takip edeceğim. üçte, birde, üçte, birde, dörtte, üçte. Evet, buna basalım. Bildim. Güzel. Tamam, buraya geçiyoruz. Brawl Stars'ı kim yapmıştır? Ben yaptım Robin Brawl Stars, değil mi? Neyse, Supercell yanlış yazmış. Bu kim ya? Ben bu adamı tanımıyorum. Sen tanıyor musun bu adamı? Ben tanımıyorum.
Tanıyorum ama adını bilmiyorum.
En sevdiğim efsane, efsane karakter ne?
Şaka.
Nereden bileyim?
Nereden bileyim?
Aa bak. Nereden bileyimi doğru söyledi. Ben nereden bileyim adamın en sevdiği efsanevi karakteri?
<laughs> Nereden bileyim?
Güzel, kazandık.
E buna ben başka istiyorum bunlardan.
Evet, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.